İmparator nerede? Messi. İmparator Ömer'i gördün mü? Hayır, maalesef görmedim. Burada bir casus var, onu öldüreyim bari. Para çıktı. Ben büyük bir mafya babasıyım. Emin olursanız çok fazla adamım var. Messi, sen de bana yardım et. Tamam dostum. Arabam burada. İmparator nerede? İmparator arkadaki kaçırmış olabilir belki. İmparator bir yere kayboldu ama nereye kayboldu kimse bilmiyor. Onu birisinin öğrenmesi gerekiyordu. Dur, imparatoru bari bir telefonla arayayım Messi. Sesi ol. Tırın tırın. Telefonlar da açmıyor. Nereye kaybolmuş olabilir? O imparatoru bulmamız lazım. Burası benim mekanım Messi. İlk tanıştığımız günü hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Dur, hacker kodları, kaynakları. Adamlar, siz burada nöbet tutun. Messi gel. Bu da benim bir tane adamım işte. Gel benim odama çıkalım en iyisi Messi. Gel. Ben mafya babasıyım. Burası benim odam neredeydi? Ha. Şimdi bilgisayarımdan hacker kaynak kodlarına bakıyorum. Acaba Ömer'i kim kaçırmış olabilir? Bir sonuç bulabildin mi? Maalesef. İmparatoru kim kaçırmış? Bir sonuç bulamadım. Arayacağım şimdi, hacker'ın yanına gideceğiz.
Aferin, siz burada nöbet tutun, tamam mı adamlarım? Yeter. Adamım. Dur adamımı sorayım. İmparator Meymun'un ve çesini gördün mü? Öyle birisini arıyorum da. Hayır, maalesef görmedim. Tamam. Adamıma sordum. Ha, burada bir casus var. Bu sanırım Ömer'i kaçıran kadını, yok o değilmiş, başkasıymış. Sen arabama binin bari. Hacker'ın yanına gidiyoruz. Pum. Hacker'ın mekanı işte burası. Hayır. Gelmesi. Yeter lan yeter. Çakala bak, tüm paramı aldı resmen. Gel. İmparatoru bulacağız. Bunlar da hacker'ın adamları. Bu hacker'ın gelmesini bekleyeyim bari. Evet, geldim mi? Hacker. Senden bir şey istiyorum. Ne istiyorsun, çabuk söyle. Zamanımı boşa harcama ama. Merak etme. Zamanını boşa harcamam ben. Eminim ki beni tanıyorsundur. Ben bu toprakları ezberledim. Ben de bu topraklarda doğdum eminim. Ne için geldin söyle bakalım. İmparator Maymun Öndeki ve Chest'ini arıyorum. Onu biliyor musun? Biliyorum, biz hatta onunla dostluk ama nerede olduğunu bilmiyorum. He, nerede olduğunu bilmiyorsun he? Peki benim için bir araştırma yapar mısın? Maalesef yapamam. Bulamadım maalesef. Ya boş ver Messi ya. Biz bu İmparatorun Maymun Gecesi'ni nereden bulacağız Messi? Vallahi bilmiyorum. Neyse. Bugün işe gitmeyeceğim.
Casus. Messi sen dur. Benden daha iyi kimse silah kullanamaz. Neyse gel Messi. Evime casuslar girdi. Dur, evime casuslar bastı. Ah, hayır. Maymun öndeki ve çetesini bulamadım yine. Nerede bulacağımı hiç bilmiyorum ben. Bir büyücünün yanına git. Eskiden bir büyücünün yanına gittim, hala bulamadım. Artık bulamayacağız. Üzgünüm.